Herkese merhaba. Sesan Tıbbi Cihazlar'dan Fatih Kayalı ben. Bugün sizlere Optima marka şeker ölçüm cihazının kutu açılımından ve kullanımından bahsedeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Cihaz kutu açılımında sizlere bir adet delici kalem, bir adet lanset seti, cihazın kendisi, kullanım kılavuzu ve garanti belgeleriyle birlikte geliyor. İçerisinden ölçüm çubukları çıkmıyor. Ölçüm çubuklarını ekstra olarak tedarik ediyorsunuz. Cihazın ölçüm çubukları kodlama gerektirmiyor. Optima marka şeker ölçüm çubuğunu direkt taktığınızda kullanıma başlayabiliyorsunuz. 6 saniyede direkt ölçümü size gösteriyor. Cihazın düğmesine bastık. Gördüğünüz gibi bizden stribi takmamız isteniyor. Stribin yeşil kısmını direkt buradan geçirdiğimizde stribin üzerine bir damla kanla 6 saniyede ölçümü alabiliyoruz. Okunabilir bir büyük ekrana sahip. Hafızada saat ve tarihiyle birlikte 120 adet ölçüm sonucunu saklayabiliyor. Cihazın 5 yıl garantisi mevcut. 5 yıl içerisinde gerçekleşen tüm arızalarda teknik desteği değişim veya onarım ile sağlanabiliyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız olursa videonun altında yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diyoruz.